Böyle gençten bir şey. Arkadaşlar, hoca bize gelmez. El-akilu men itte'aza bimevti ciranihi. Akıllı adam komşusunun ölümünden vaaz alan adamdır. Bak komşu, beraber yiyip içiyorduk dün, gezip tozuyorduk, konuşuyorduk, yüz yüze bakıyorduk. Aa öldü. Demek ki ben de ne yapabilirim? Ölebilirim. Hiç insanın aklına gelmiyor ben ölürüm. Daha önce daha, daha, daha vakit var. Hiç insanın aklına gelmiyor ben ölebilirim. Fîdâ câeti sâhha. Kıyamet geldiği zaman. Ne olacakmış kıyamet geldiği zaman biliyor musunuz? Yevme o gün yefirru firar edecek, kaçacak. El mer'u kişi min ahihi kardeşinden kaçacak. Kardeşin ahirette bir görüyorsun mahşerde topuk kaç, beni görmesin. Kardeşim beni ne yapmasın? Görmesin ama. Ve ümmihi anasından kaçacak. Ulan insan anasından kaçar mı? Ahirete kaçacak insan. Allah'ımız buyuruyor bunları. O gün, kıyametin koptuğu gün insan ne yapacak? Kardeşinden kaçacak. Ve ümmihi annesinden kaçacak. Ve ebihi babasından kaçacak. Ve sahibetihi hanımından kaçacak. Ve benihi oğlundan kaçacak. Hiç kimse bana dokunmaz. Bugün paçalar tutuştu, işin başından aşkı, hiç kimse bana bir şey demez. Kardeş geldi, kardeşi de paçaları tutuşmuş, bakacak. Diyelim ki şimdi bak sen böylesin, demin anlattım ya, kafa kafayasın. Kardeşin de kafa kafaya, onun neye ihtiyacı var? Bir tane sevaba ihtiyacı var. Bakacak lan diyecek, ben bundan kopartırım. Benim bir kere kulağımı çekmişti diyecek. He? Benim ne yapmıştı? Kulağımı çekmişti, kulağımı çekti diye mahkeme verse Mevla huzurunda bir sevap verse, bir sevapçık verse paçayı kurtarırım diyecek. Yapışacak. Sen de görünce ne yapacaksın ondan? Kaçacaksın, ben bunun kulağını çekmiştim, şimdi benden isterse diyeceksin. Min ahihi kardeşinden kaçacak ve ümmihi annesinden kaçacak ve ebihi babasından kaçacak ve sahibetihi hanımından kaçacak ve benihi oğlundan kaçacak. Niye biliyor musunuz? Likulli imri'in, çünkü herkes için vardır minhum onlardan. Yevmeizin o günde şe'nun bir halleri, bir işleri var. Yugnihi kendisine yetecek başı bir işi var hepsinin. Hepsinin kendisine böyle yetecek, yani işi başından aşkın hepsi.
Hepsi kaçacak. Başka ayet-i kerime okuyayım size. Estağfirullah. Önce şunu anlatayım da. Anneannem rahmetli oldu. Medreseye yeni başlamıştı. Allah'ın geçmişlerimize merhamet etsin arkadaşlar. Mekanlarını cennet eylesin inşallah. Anneannem rahmetli oldu. Cenazeye oturuyoruz. Ben yeni başlamışım medreseye. Taze. Tabii bütün aile üzerime geliyor falan. Ya acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya. Acayip bir şey. Öyle abuk sabuk saçma sapan bir şeyin peşinde koşsan, ömrünü harcasan kimse gıkını çıkartmaz da. Abuk sabuk saçma sapan bir şeyin peşinde ömrünü harcasan kimse gıkını çıkartmaz. <laughs> Acayip bir şey. Ama iş dine gelince, iş Allah'a gelince, iş Kur'an'a gelince bir garip oluyor millet ya. Bir garip oluyor millet ya. Adam diyor ya diyor, bizim çocuk kafayı yedi diyor ya. Niye hayırdır, ne oldu? Ulan adam kahveye gitmiyor, maça gitmiyor diyor ya. Kim misin kardeşim ya? Hasta mısın nesin ya? Yok, kaşınıyor millet. Kaşınıyor. Kaşınıyor. Kadın bana telefon açıyor. Ya diyor benim diyor kocam diyor efendim diyor. Efendim demiyor da. Terbiyesizlik işte. Kocam diyor ya diyor hep diyor sohbete gidiyor, derslere gidiyor diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Lan, lan buldun buluyorsun. Lan evvelden her akşam sopa yiyordu adam lan. Her akşam içiyor içiyordu, geliyordu. He? Bir, bir ton bir, bir araba dayak yiyordu. Evde ne huzur vardı ne bir şey vardı. Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun? Yok ya yok. Bunu abartması söylüyorum ha. Bunu abartması söylüyorum ha. Böyle abi. Adam da böyle diyor ya. Daha ne istiyorsun kardeşim Allah Allah ya. Daha ne? Bizim akrabalardan bir tanesi bana diyor ki ya diyor biz aileyiz diyor. Ha, aileymişiz biz. Biz aileyiz diyor. Hep beraber cehenneme gidelim yani diyor ya. Ne olacak diyor yani. Vay be pehlivana bak. Ha. Evet be. Aileymişiz, hep beraber cehenneme gidelimmiş. Hep beraber cennete gitsek? Hep beraber cennete gitmek için çalışsak e, olmaz. Aileyiz biz ama aileyiz ha. Vay be aileymişiz biz. Öyle ailelik mi olur ya? Bak sen öyle diyorsun, Allah'ım da böyle diyor. Bak kaçacaksın o gün. Anandan babandan kaçacaksın, evladından kaçacaksın. Öyle aile mahalle dinlemeyeceksin orada paçalar tutuşunca. Öyle öyle bol keseden pehlivanlık sökmüyor orada. Uzaktan böyle nasılsa bugün bugün her şey tıkırında. He? Kimsenin karnı ağrımıyor değil mi şimdi? Bugün her şey tıkırında, her şey tıkırında şimdi. Kimsenin altında ateş kaynamıyor. Böyle konuşmak kolay.
Bismillah. Yeveddü, sevecek, isteyecek. El mücrimu, günahkar kişi. Allah'ın cümlemizi muhafaza etsin. Ali Veli isim geçiyor mu? Geçmiyor. Şeytan, şeytan cennetin kapısına baktı, biri buradan kovulacak. Bundan oğlum beddua etti onu dedi, buradan, buradan da kovulur mu cennetten adam dedi ya. Beddua etti cennetten kovulacak adam. Meğer kimmiş? Kendiymiş. Allah muhafaza etsin. Şimdi Mevla buyuruyor ki günahkar adam diyecek. İsim geçmiyor. Ha? T C kimlik numarası ne yapmıyor? Yazmıyor. Belki benim, belki sen. Herkes kendi üzerine alsın. Herkes ne yapsın? Ben bu olabilirim. Allah'ın bu ayet-i kerimede anlattığı kişi ben ne yapabilirim? Olabilirim. Herkes düşünsün. İhtimal midir arkadaşlar? İhtimaldir yani ha. Yeveddül mücrimu. Günahkar isteyecek, sevecek. Lev yeftedi. Keşke fidye verse. Min azabi yevmi izin. O günün azabından. Adama ahirette cehennemde hükmolunmuş, tartılmış, ölçülmüş, biçilmiş. Bu adam nereye gidecek? Cehenneme gidecek. Pazarlık gidiyor Mevla'yla. Fidye vereyim ya Rabbi. Beni cehennemden kurtarmışsın, sana ne yapayım? Fidye vereyim. Bir benihi. Ya Rabbi oğlumu al, onu at cehenneme, beni kurtar ya Rabbi. İnsan dünyada böyle der mi? Ahirette der. Yeveddül mücrimu lev yeftedî min azâbi yevmi izin bi benihi ve sahibetihi. Ya Rabbi hanımımı al. Dikkat edin. Bi benihi ve sahibetihi, ve hanımını al. Yani veya hanımını al değil. Bak, oğlumu al veya hanımımı al. Ne demek? Oğlumu al ya da onu bırak, hanımı al. Öyle değil. Oğlumu al ve hanımı al. Ne demek? Onu da al. Oğlumu al. Hanımı al. Ve sahibetihi. Devletin bi benihi. Ve sahibetihi. Hanımını al. Ve ahihi. Kardeşimi al. Ya Rabbi al oğlumu beni cehennemden kurtar ya, bırak beni. Yok. E, hanımı da al ya Rabbi yanına. Yok. Kardeşimi de al ya Rabbi. Yok. Ve fasiletihi lleti tu'vihi. Kendi bütün kavmin, kabilen, sülalen. Akrabaların hani. Heh. Onları al ya Rabbi. Ve men fil ardı cemi'an. O da mı olmadı? Onu mu geçmedi? Dünyada ne kadar insan var ya Rabbi? Hepsini al ya Rabbi. Sümme yuncihi. Beni bırak ya Rabbi. Böyle diyecek insan. Cevap? Kella, hayır. Yok. Öyle bir şeyle karşılaşacağız ki arkadaşlar bak, öyle bir şeyle karşılaşacağız ki insan, insanın bak bak teklifine bak ya Rabbi, oğlumu al olmadı, hanımı da al yanında olmadı, kardeşimi de al olmadı ki ana baba soy sop sülale dede nine kim varsa hepsini al ya Rabbi, hepsini tık cehenneme beni bırak ya Rabbi. Hepsini tık cehenneme beni olmadı mı? Bütün dünyada kim var hepsini tık cehenneme beni bırak ya Rabbi diyecek insan, der yani insan. Böyle bir şey var karşımızda. Şimdi bu iş ciddi iş değil mi arkadaşlar?
Bu iş yani hoca ben bir emekli olurum ondan sonra düşünürüz denecek bir iş mi bu iş? Hoca cumadan cumaya gidiyoruz, Allah kabul etsin. Öyle bir iş mi yani? Allah yardımcımız olsun. Bitirdim arkadaşlar, bitirdim. Niye? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü herkesin kendi o gün çok büyük işi var. Vucuhun, bir takım yüzler yevmeyzin o günde musfiretun, parlıyor. Bir takım yüzler o gün ne yapıyor? Parlıyor. Allah'ın cümlemizin yüzünü öyle etsin arkadaşlar. Adamına göre değişiyor. Kimi yüzler ne yapıyor? Parlıyor. Adam var, son nefes, Azrail Aleyhisselam geliyor, canını alacak. Melekler geliyorlar. Diyorlar ki bak diyorlar şimdi sen bir sürü şey göreceksin. Bir sürü olay yani göreceksin bundan sonra. Artık ahiret aleminden kapı açılacak sana. Gidiyorsun artık. Hiç korkma diyorlar sen. Sana değil bunlar. Bir sürü şey göreceksin ama sana değil, sen korkma diyorlar. Kim adam? Kim adam var? Gel bakalım diyorlar. Gel bakalım. Hadi bakalım. Atıyordun, tutuyordun. Adam diyor şey, biz o işleri açtık diyor ya, öyle cennetmiş, cehennemmiş. Biz onları açtık diyor ya. Lafa bak ya. İnna lillahi. üç beş sene önceydi. Burada üniversitede anket yaptılar Ramazan-ı Şerif oruç tutuyor musunuz diye. Üniversitede anket yaptılar Ramazan-ı Şerif'te ne diye? Oruç tutuyor musunuz diye. Cevap tabii ki tutmuyorum. Tutamıyorum bak değil. Tutamıyorum dese o yanlıştır ama hani gene tutamıyorum. Tutmuyorum o da değil. Cevap ne? Tabii ki tutmuyorum yani bir oruç mu tutacağım yani ne, ne saçmalık yani. Estağfurullah. Arkadaşlar boşuna buyurmuyor Mevla bunu. Herkes dikkat edecek kendine. Herkes dikkat edecek kendine. Çok çalışılacak arkadaşlar. Çok çalışılacak. Efendimizin hanımı Hacı annemiz, rahmetli olan Hacı annemiz çok uzun müddet yatalak kaldı arkadaşlar. Çok uzun müddet yatalak kaldı. Çok büyük sıkıntılı bir hayat oldu. Vefat etti. Cenazeden sonraki pazar sohbetinde Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki, hani, hani mana olarak söylüyorum, kelime kelime hatırlamıyorum çünkü. Yani ahirette kurtarmak çok zor iştir. Ya insan çok çalışacak, çok çalışacak ya da böyle uzun müddet çok sıkıntı çekecek. Yoksa çok zor iştir.
Ahireti kurtarmak çok zor iştir. Ya çok çalışacak insan, ayakları şişecek, çok çalışacak ya da böyle sıkıntı çekecek ki o sıkıntılar telafi olsun, kurtarsın. Arkadaşlar, vucuhun bir takım yüzler yevmidin o günde müsfiretun parlaktır. Vahiketün gülücüdür. Allah! He, değil mi? Melekler geldi sana diyorlar ki sen tamam, garantisin sen. Paçayı kurtardın. Allah, Allah. Müstebşira, sevinicidir. Kimi yüzler bembeyaz, gülüyor, seviniyor. Allah diyor, bak dünyada diyor, bir sürü uğraştık, didindik diyor. Aa şimdi hakikaten gerçekmiş ya, Kur'an'da yazılan hepsi neymiş? Gerçek mi? Ya, gözünle görüyorsun artık da. Gözünle ne yapıyorsun? Görüyorsun artık hepsinin karşısında. Ve vucuhun, bir takım yüzler. Madalyonun öbür tarafı. Yevmidin o günde aleyha o yüzlerin üzerinde vardır. Ne vardır? Gaberetun, toz duman var. Kimi yüzler ne? Parlak, gülüyor, sevinçli. Kimi yüzler ne? Üzerinde ne var? Toz duman var. Dikkat edin. Allah Teala hani misal söylüyor. Kura çekti. Bununki gül, gülsün, bununki de toz toprak olsun. Öyle mi? Yok. Yani bu yaptıklarından dolayı yüzü parlıyor, gülüyor. Bu da yaptıklarından dolayı suratı kapkara. İnsanın gene dünyadaki hareketinden, dünyadaki hayatından dolayı bunun yüzü gülüyor. Dünyadaki hayatından dolayı bunun yüzü kapkara. Yevmidin aleyha gabara, yüzünde toz toprak var. Terhekuha, onları kaplıyor. Kataratun, karanlık kaplıyor onları. Ülâki işte onlar, hum bunlar, bu yüzü kara olanlar, el keferetu kafirlerdir, el feceretu.